Bir abim olmasını isterdim. Ay yok ya. Her şey karışırdı, vazgeçtim. Kesin karışırdı.
Benim de iki abim var. Çok iyiler. Ama usanıyorum bazen. Her şeyime karışıyorlar.
Güneş, senin kardeşin var mı?
Var. Bir kız kardeşim var. Ya bir görseniz o kadar tatlı ki.
İyi bari. Senin gibi huysuz değil.
Bana bak. Düzgün konuş kardeşim hakkında. Yoksa...
Ben şaka yapmıştım.
Sus Zeynep.
Güneş, dur. Bilmiyorlar.
Neyi bilmiyoruz? Sizi ilgilendirmez.
Güneş, şaka yapmıştım. Yanlış bir şey mi söyledim?
Tamam artık. Yeter kuzular. Kapatın bu konuyu.